Size Yusuf Miroğlu yasalarını bildiriyorum.
Sonunu düşünen kahraman olamaz Abdülhey. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
O gemi mutlaka gelecek bir gün Mecnun. Nasıl? O gemi diyorum Mecnun. Mutlaka bir gün gelecek Mecnun.
Ah be abi, ne gemiymiş o? Gemi de gemi, gemi de gemi. Ne var ki o gemide o kadar?
Babam var Mecnun, babam.
Aman Allah korusun. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Aslan yarim kız senin adın ne diye? Ben dolandım sen de dolan gel geriye. Fistan aldım endamı.
Anam Tokat'a gidip geri döndüm ya ya.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var?
Ömer seni...
Sakın. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? Çünkü inanırım. Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen sakın.